Pınar'dan sofralarınıza yeni premium beyaz peynir. yüzde altmış yağlı yumuşak kremalı yapısıyla saf ve doğal, yepyeni bambaşka bir lezzet. Kahvaltı sofralarınızın en leziz buluşma noktası. Pınar Premium Peynir Ailesi. Yarım yağlı yeni lezzet, tam yağlı bildiğiniz tat, yüzde altmış yağlı yepyeni beyaz peynir. Pınar yaparsa en güzelini yapar.
Bilmem farkında mısınız? Sadece artık bugünü yaşar oldu insanlık. Yarınlara dair akılda olan tek şey sadece garip bir belirsizlik. Korona denilen bir virüs milyarlarca insanı pençesinde rehin almış ve üretkenlikte çılgınlığın doruğundaki insanlık işte bu salgın karşısında ne yazık ki çaresizliği oynuyor. Herkesin umudu sadece bir ilaç ve bir aşıda. Herkes sanki büyük bir mucize bekliyor. Oysa mutasyondan da söz ediyor bilim insanları. Virusun zamanla ortama uyumlu olacağını, kendini sürekli değiştireceğini ve bulunacak aşının bile yeni şekillenen virusa karşı oldukça yetersiz kalacağını öne sürenler de var. Korona yüzünden en süper güçler bile bugün büyük bir çaresizliği oynuyor. Çin Halk Cumhuriyeti'nde türediği söylenen ve kısa sürede tüm dünyayı kendi denetimine alan Korona, namı diğer Covid on dokuz, Demokles'in kılıcı gibi başımızda sallanıyor ve her sabah virüslü bir ortamda yeniden uyanabildiğimize ancak sevinebiliyoruz. Ne ilginçtir, dünyada birçok alanda öncü güç olarak bilinen Avrupa kıtasında ve hatta en gözde ülkeler bile pandemi denilen salgın ile adeta boğuşuyor. Almanya bunlara önemli bir örnek mesela. Bu sürece kendini iyi hazırladığı söylenen Almanya'da koronavirüsü konusundaki en etkin isimlerden Ordinaryüs Profesör Doktor Werner Seeger bugünkü konuğumuz. Profesör Doktor Werner Seeger, Covid on dokuz salgını konusunda Giessen Marburg kardeş üniversitelerinin yanı sıra Hessen eyaletindeki tüm korona vakalarından sorumlu ve yöredeki on yedi büyük hastaneyi de işte bu hastalık bağlamında kelimenin tam anlamıyla yönetiyor ve yönlendiriyor.
Yaşar Bey bir geçebilir mi? Bir res- tekrar bir resim alacağım şuraya bir ikiniz. Yok, orada değil. İkiniz.
Profesör Seeger sorularımızı açık yüreklilikle yanıtlamaya çaba sarf ediyor. Dünyada güçlü görünen birçok ülke bugün kırılırken Almanya yaşlı nüfusuna rağmen yine de bu salgına rağmen ölüm olaylarının azlığı ile dikkati çeken bir ülke diyor ve hemen soruyoruz.
Almanya, mevcut sağlık altyapısı ve insan kaynakları ile böylesi bir küresel salgına önceden ne kadar hazırdı acaba? Örneğin Türkiye gibi daha birçok ülkede açıklanan resmi sayılardan kuşkular gün geçtikçe artıyor. Almanya için aynı kuşkuyu duymak gerekir mi? Gerçek ölüm olayları saklanıyor olabilir mi? Korona salgını konusunda ülkenin en yetkin isimlerinden sayılan Profesör Doktor Seeger'in yanıtı ise şöyle.
Genügend kann man ja nie perfekt sagen. Es ist sicherlich so, dass im Nachhinein betrachtet, angesichts auch von Konstellationen und Berechnungen, was Pandemie bedeuten würde, man hier Schutzmaterial wie zum Beispiel und der konkreten Vorbereitung für eine Situation ja besser hätte hineingehen können in eine solche Pandemie.
Alınan önlemlerin çok yeterli olduğunu söylemek elbette mümkün değildir. Ancak pandemi yani salgının boyutu, gelişmesi ve ortaya çıkan veriler dikkate alındığında bu hastalık konusunda alınan önlemlerin yeterli olduğunu söylemek elbette kendi açımızdan mümkün değildir. Daha hazırlıklı olunabilirdi ama yine de Almanya açısından kendimizi biraz da olsa şanslı sayabiliriz.
Auf der anderen Seite verfügen wir glücklicherweise ja über eine sehr gute Krankenhausstruktur in Deutschland, auch über sehr viele intensivmedizinische Betten und über eine Organisation, die durchaus dann auf die Situation reagieren konnte.
Çünkü bu ülkede güçlü bir hastane ağı ve sistemimiz var. Yoğun bakım işleri için de kapasitemiz yeterli diyebilirim. Böylesi olağanüstü durumlarda olaya anında müdahale edebilecek bir organizasyon gücüne de sahip olduğumuzu hatırlatmak isterim.
Und insofern gelang es glücklicherweise einigermaßen gut, mit dieser schweren Pandemiesituation umzugehen.
Bütün bunları dikkate aldığınızda salgın sürecini büyük ölçüde iyi yönettiğimizi ve üstesinden geldiğimizi de vurgulayabilirim.
Ich denke, was wir nicht sicher wissen, ist die Zahl der Infizierten.
Bu arada Almanya'da tam olarak tek bilmediğimiz sayı virusa yakalanmış ancak tanısı konamamış kişilerin sayısıdır.
Die Zahl, die dort gemeldet ist, ist natürlich die Zahl derjenigen, die in der Tat einen positiven Virusnachweis hatten.
Elimizde olan mevcut veriler yani vaka sayısı yapılan korona testi sonucunun pozitif çıktığı kişilerden oluşuyor sadece.
Und wenn Sie von Dunkelziffer sprechen, so kann es ja durchaus sein, dass wir ein Mehrfaches, vielleicht fünf oder gar zehnmal so viele äh, Einwohner haben, die schon mit dem Virus in Kontakt gekommen sind und erkrankt waren, ohne dass diese wirklich als schwere Corona-Infektion festgestellt wurden.
Ancak bu sayı büyük olasılıkla çok daha fazla seyrediyor. Belki gerçek sayılar beş hatta on kat daha da fazla olabilir. Yani resmen tanı konmuş hasta sayısını maalesef bilemiyoruz. Çünkü halen tedavisini sürdürdüğümüz hastaların bize gelmeden önce birçok insana teması da olmuştur ve virüs belki onlara da geçmiş olabilir.
Allerdings ist die Anzahl der Toten sicherlich sehr verlässlich, denn diese Toten werden ja, also man stimmt ja dann nur bei einer schweren Infektion und dieses wird in der Tat schon sehr genau registriert.
Ancak bu kişilerin kimliği ne var ki bizde yok. Ölen kişilerin sayısı ise tamamen doğrudur, bunu doğrulayabilirim. Ölen şahısların ölüm sebebi açıkça işleniyor, kayda düşüyor ve bu konuda bir gizlilik bence asla söz konusu olamaz.
Die Anzahl der Toten dürfte somit meiner Meinung nach schon sehr korrekt sein.
Salgından habersiz önemli bir kitle de var kuşkusuz. O da bir toplumun geleceği sayılan çocuklar veya gençliğe yürüyen çocuk yaştaki kişiler. Daha çok yaşlıları hedeflediği belirtilen bu salgın hastalık konusunda genç kuşaklar nelere dikkat etmeli? Giessen Üniversitesi'nde yaşamını yitiren yedi insanda yaş ortalaması altmış iki, ancak tanısı konmuş ve tedavisi süren gençleri de dikkate alacak olursak neler yapmak gerekir? Çocuklar ve gençler için ne gibi korunma önerileri olabilir? Covid on dokuzun örneğin hamile kadınlar için etkisi nasıldır? Hamilelerin kendisini koruyabilmesi için neler yapması lazımdır? Profesör Doktor Werner Seeger'e yeniden kulak veriyoruz.
Ja, grundsätzlich gilt für Kinder und Jugendliche das Gleiche wie für die Erwachsenen auch.
nämlich der Abstand zu halten voneinander und somit eine direkte Virusübertragung viel unwahrscheinlicher zu machen.
Salgından korunmak için gerekli tedbirler çocuk erişkin ayrımı gözetmiyor. Büyükler için söylenen her önlem elbette çocuklar için de geçerlidir.
Ich denke, dass man auch bei Jugendlichen schon noch einigermaßen Abstand halten, Mundschutz tragen in den öffentlichen Bereichen, wie ja jetzt vorgegeben.
Bunlardan en önemlisi kişilerin birbiriyle mesafeli durmasıdır. Böylece olası bir virüsün birinden diğerine doğrudan bulaşmasının da önünü kesmiş oluyorsunuz.
Aber bei kleinen Kindern ist das natürlich hochproblematisch und wird nicht funktionieren.
Elleri de sürekli biçimde yıkamak da çok önemlidir. Gençlerden kamuya açık alanlarda başka insanlar ile hükümetin öngördüğü tedbirlere uygun biçimde mesafe koymayı, maskeli dolaşmayı da elbette bekleyebiliriz.
Die Schutzmaßnahmen für Schwangere sind eigentlich genau die gleichen wie die Schutzmaßnahmen für alle anderen auch. Also Abstand halten, Kontakt zu Infizierten vermeiden und sich persönlich zum Beispiel in solchen Situationen mit einem Mundschutz zu schützen.
Ancak küçük çocuklarda bütün bu tedbirlerin tam anlamıyla uygulanabileceğine pek ihtimal veremiyorum. Hamile kadınlar için çok özel bir korunma yöntemi doğrusu yok.
Ob Schwangere in besonderem Maße infektionsgefährdet sind, kann ich jetzt gar nicht sagen.
Başkası için geçerli olan korunma tedbirleri elbette hamileler için de geçerlidir.
Mir persönlich sind diesbezüglich keine Zahlen bekannt, aber das will ich nicht ausschließen.
Yapılması gereken en önemli şey mesafeyi korumak, olası virüs taşıyıcısı olabileceği düşüncesiyle, örneğin üçüncü şahıslar ile mümkün olabildiğince kontaktan, irtibattan kaçınmaktır.
Ich kann nur sagen, dass mir dazu jetzt keine Zahlen bekannt sind. Es gibt meines Wissens mindestens achtzig Gruppen weltweit, die versuchen, einen Impfstoff zu entwickeln.
Hamileler için hassas dönemlerde mutlaka maske taşımayı bir kez daha tavsiye ediyorum.
Eine Impfstoffentwicklung dauert normalerweise sehr lange, weil man ja auch keine Patienten gefährden möchte.
Hamile kadınlar korona sürecinde tehlikeye en yakın grubu oluşturduğunu söylemem asla şimdilik mümkün değildir.
Also ein Impfstoff muss zunächst im Labor getestet werden.
Çünkü elimizde bunu doğrulayacak veriler veya örnek durumlar da yok.
Er muss dann in tierexperimentellen Modellen getestet werden, ob er wirklich schützt.
Ancak yine de hiçbir şey olmaz diyecek durumda da değilim doğrusu.
Wird dann bei ersten Freiwilligen untersucht und dann in einer kleinen Gruppe über mehrere Monate, ob überhaupt ein Schutz eintritt und ob keine Nebenwirkungen eintreten. Wenn man das alles addiert, dann kommt man zu dem Schluss, dass der Impfstoff kaum unter anderthalb Jahren brauchen.
Aşı malum insanlığın bel bağladığı tek umut şu günlerde. Kamuoyunda yaygın beklenti aşının yakında üretilebileceği yönünde oluyor.
In einer solchen dramatischen Situation jetzt Risiko tragen, fast schnell wie möglich einen Impfstoff zu haben, ist Gegenstand der Diskussion, aber man muss wohl auch vorsichtig sein, um nicht, was ja immer passieren kann, die Patienten zu gefährden.
Ancak Profesör Doktor Werner Seeger biraz farklı düşünüyor. Sosyal medya üzerinden dünyaya sürülen bilgi kirliliğine karşı mutlaka temkinli olunması gerektiğini sanki ima ediyor. En iyi koşulda bu sürecin, yani gerçek bir aşının kullanılabilir hale gelmesinin bir buçuk hatta iki yıl alabileceğini de hatırlatıyor.
Das muss man sicherlich nicht.
Mevcut tabloyu kanalımız Toplum yirmi dört T V ve Toplum Gazetesi için değerlendiren Alman bilim insanı, yine kamuoyuna yansıyan ilaç aşı bulunsa bile virüs sürekli mutasyon geçirecek, yani kendini değiştirecek ve böylece aşılar da zamanla etkisiz kalacak şeklindeki iddiaları da yorumluyor. Profesör Doktor Seeger ayrıca federal hükümetin aldığı hayatın normalleşmesine yönelik kimi kolaylaştırıcı kararlara işte bu riskli süreçte nasıl baktığını da şöyle özetliyor.
Also der Impfstoff wird ja nicht, oder das Virus wird ja nicht wegen des Impfstoffes mutieren, sozusagen seine Genstruktur und seine äußerliche Struktur verändern, sondern es ist ein Phänomen, das ja sowieso auftreten kann.
Bildiğim kadarıyla dünya genelinde şu an seksen farklı grup virüse karşı bir aşı bulmaya çalışıyor. Ancak unutmayalım, bir aşının bir tek insanı dahi sağlık anlamında tehlikeye sürüklemeyecek kadar güvenli olması gerekir ve bunun da ciddi boyutlu hazırlığı için biraz zamana ihtiyaç vardır.
Wir kennen das von Grippeviren. Wir wissen noch nicht genau, ob das bei Coronaviren in dem Maße auch stattfinden kann, aber auszuschließen ist es natürlich nicht. Dann bleibt eben nur sozusagen die Situation, gegebenenfalls wieder einen verifizierten, einen anderen Impfstoff zu entwickeln.
Diyelim ilaç bulundu. Bunun önce laboratuvarlarda test edilmesi şarttır. Daha sonra ise aşının insanı gerçekten koruyup korumadığını görebilmek için gönüllü kişiler üzerinde de aynı aşının mutlaka denenmesi dönemi vardır.
Aber das ist noch Zukunftsmusik. Gegenwärtig werden wir ja sehr, sehr froh, wenn wir überhaupt einen Impfstoff gegen Gegen das gegenseitig greifende Situation.
Ardından yine özellikli gruplarda da benzeri testler uygulanır ve ilacın koruyucu olup olmadığı kadar nasıl yan etkiler ortaya çıkartılabileceğine de bakılır.
Ich denke, es ist richtig, dass wir jetzt versuchen, in der Situation, in der wir in Deutschland sind, ja, langsam wieder zu dem normalen Leben zurückzugehen.
Bütün bu işlemler sürecini dikkate aldığınızda en az bir buçuk yıllık bir zamana ihtiyaç var demektir.
Denn diese noch Lockdown-Maßnahmen haben ja durchaus auch äußerst gravierende, teilweise verheerende Konsequenzen, was persönliche Existenzen, was wirtschaftliche Situation betrifft, was aber auch den Umgang mit anderen Erkrankungen betrifft.
Şimdi böylesi acil bir süreçte birilerinin hızlı davranıp aşıyı, ilacı bulduğunu söylemesi bizim şimdilik ilgi alanımız dışındadır ve konumuz değildir. O yüzden çok dikkatli olmak gerekir diye düşünüyorum.
Wir müssen versuchen, so gut wie möglich einen Weg dafür zu finden, wieder die normalen Aktivitäten aufzunehmen, uns dabei aber gegenseitig zu schützen und gleichzeitig die medizinische Situation weiter so im Blick zu behalten, wie das möglicherweise jetzt in Deutschland der Fall war.
Çünkü böylesi sabırsız girişimler hastaların hayatıyla da oynayabilir. Çok iyi denetlenmesi gerekir. Bu arada virüsün karşısına aşı çıktı diye mutasyon geçirmesi, genetik değişiklik sağlaması diye bir şey kesinlikle yoktur. Bu tür bir fenomen, yani değişim dönüşüm süreci zaten yaşanır.
Die Medizin muss schon auch in einem ganzen im Blick behalten.
Bunu grip olayından da çok iyi biliyoruz.
Unter den, bei den ganzen Menschen, die am Coronavirus erkranken und auch anderen.
Ancak korona sürecinde de grip gibi olur mu şimdilik bilmiyoruz. Fakat olmaz demek de mümkün değildir.
Und es ist auch ein Teil der Medizin, bestimmte Situationen mit im Auge zu behalten.
Mutasyon durumunda elbette yeni sürece ilişkin etkin yeni ilacın bulunması da olabilir.
Auch zum Beispiel mit im Auge zu behalten, die ja, einer verheerenden Folge der Maßnahmen möglicherweise mehr Selbstmord begangen wird.
Bütün bunlar gelecek tasarımlarıdır ve güncel değildir bizim için. Önemli olan şu an yaşadığımız kriz sürecinde koronavirüsüne karşı etkin, sonuç veren ve güvenilir bir aşının bulunmasıdır.
Auch das ist etwas, was man medizinisch ja mit im Blick behalten muss. Also auch medizinisch gesehen ist es so, dass man ein Gleichgewicht finden muss zwischen den notwendigen Schutzmaßnahmen und dem Aufnehmen des normalen Lebens mit all seinen Facetten.
Bu arada Almanya'da hayatın normalleşmesi yönünde atılan adımların, alınan tedbirlerin iyi olduğunu düşünüyorum. Çünkü haftalardır karşı karşıya olduğumuz sınırlı ve yasaklayıcı yaşam çoğu kez bireylerin ekonomik ve sosyal açıdan önemli yitimlere maruz kalmasına, bireysel mevcudiyetlerinin, varlıklarının kötüleşmesine de sebep oluyor.
Wir können das nur gemeinsam schaffen. Gemeinsam der Region, in der wir leben, die Menschen gegenseitig schützen.
Bu açıdan normalleşme sevindiricidir. Fakat öngörülen tedbirlere mutlaka uymak, bireysel çabalarla başka insanları tehlikeden korumak çok daha iyidir.
Also der Impfstoff wird ja nicht, oder der Virus wird ja nicht wegen des Impfstoffes mutieren, sozusagen seine Genstruktur und seine äußerliche Lebensstruktur verändern.
Bununla birlikte tıp dünyası olarak da olası gelişmelere karşı hazırlıklı olmakta yarar vardır.
Das ist ein Phänomen, was ja sowieso auftreten kann.
Her şeye rağmen Almanya'nın hemen her konuda hazırlıklı olduğunu görmek de bizler açısından da çok sevindiricidir.
Wir kennen das von Grippeviren. Wir wissen noch nicht genau, ob das bei Coronaviren in dem Maße auch stattfinden kann, aber auszuschließen ist das natürlich nicht.
Bu önlemler elbette siyasi bir karardır. Tıp dünyası da insanların sağlığını gözetmek zorundadır. Yani biz de sadece hastalarla ilgilenmek değil, hasta olmayan kitlelerin durumuyla da yakından ilgilenmek zorundayız.
Dann bleibt eben nur sozusagen auf eine veränderte Situation gegebenenfalls wieder einen modifizierten, einen anderen Impfstoff zu entwickeln. Aber das ist noch Zukunftsmusik.
Tıp biliminin önemli bir olgusu tıbbi önlemlere paralel bireyde, toplumda psikolojik gelişmeleri de yakından gözetlemektir.
Gegenwärtig wären wir ja sehr, sehr froh, wenn wir überhaupt einen Impfstoff gegen, gegen das gegenseitig greifende Virus hätten.
Çünkü böylesi önlem yüklü süreçlerde insanların bunalıma sürüklenip örneğin intihar edebileceklerini de düşünmek zorundayız.
Ich denke, es ist richtig, dass wir jetzt versuchen, in der Situation, in der wir in Deutschland sind, ja, langsam wieder zu dem normalen Leben zurückzukehren.
Unutmayalım ki tıp dünyası olarak olağanüstü durumlar için alınan zorunlu tedbirler ile toplumsal yaşamın bir ölçüde normalleşmesi gibi doğal bir ihtiyaç arasında akılcı bir dengeyi de mutlaka kurmak gerekir.
Denn diese noch Lockdown-Maßnahmen haben ja durchaus auch äußerst gravierende, teilweise verheerende Konsequenzen, was persönliche Existenzen, was wirtschaftliche Situation betrifft, was aber auch den Umgang mit anderen Erkrankungen betrifft.
Sonuç olarak şöyle bir çağrım da olabilir. İçinde yaşadığımız toplumda biri birimizi korumak, kollamak gibi önemli bir sorumluluğa sahibiz.
Wir müssen versuchen, so gut wie möglich.
Yani bir sorunun üstesinden ancak el birliği, güç birliği yaparak gelebiliriz.
Also der Impfstoff wird ja nicht, oder der Virus wird ja nicht wegen des Impfstoffes mutieren, sozusagen seine Und seine äußerliche Hüllenstruktur verändern, sondern das ist ein Phänomen, was ja sowieso auftreten kann.
Yanlışlıklar ile toplumda dengeyi sarsabilecek hareketlerden Mutlaka kaçınmak gerekir. Şunu da unutmayalım. Böylesi salgın koşullarında alınacak bir önlemin, diyelim bulunacak bir aşının gücü yetsin yetmesin ve fark gözetmeksizin dünyada herkesin kullanımına mutlaka açık olması ve eşit biçimde kullandırılması da gerekir.
Wir kennen was von Grippeviren. Wir wissen noch nicht genau, ob das bei Coronaviren in dem Maße auch stattfindet, aber ausgeschlossen ist es sicherlich nicht. Dann bleibt eben nur sozusagen auf eine veränderte Situation gegebenenfalls wieder einen modifizierten, einen anderen Impfstoff zu entwickeln. Aber das ist noch Zukunftsmusik. Gegenwärtig wären wir ja sehr, sehr froh, wenn wir überhaupt einen Impfstoff gegen, gegen das gegenwärtig kreisende Virus hätten. Ich denke, es ist richtig, dass wir jetzt versuchen, in der Situation, in der wir in Deutschland sind, ja langsam
Pınar'dan sofralarınıza yeni premium beyaz peynir. yüzde altmış yağlı yumuşak kremalı yapısıyla saf ve doğal, yepyeni bambaşka bir lezzet. Kahvaltı sofralarınızın en leziz buluşma noktası. Pınar Premium Peynir Ailesi. Yarım yağlı yeni lezzet, tam yağlı bildiğiniz tat, yüzde altmış yağlı yepyeni beyaz peynir. Pınar yaparsa en güzelini yapar.